Sayın seyirciler, maçımız başladı. Samet.
Alır oğlum o.
Samet pası Semih. Samet. Yasin.
Evet beyler, şu bir.
Yasir. Pası Semih. Egemen.
Bak şu bir olacak.
Adını bilmiyorum. Arkadaşımız aldı. E, Kerem.
Bak şu bir.
Şimdi Yasir çıkardı. Semih vurdu ve gol.
Bu bir. Beni çeksene bir.
Daha iyi otuzuncu saniye.
Beni çeksene. Beni çek. Şu bir.
İşte Mustafa abi ağlayışlarımızı da çek dedi. Çekiyorum. İleri vurdu. Aferin. Kaan.
Şimdi iki geliyor.
Kaan galiba.
Şimdi iki geliyor.
Samet, Samet, Yasir. Yasir bir çalım.
Şimdi ikinci gelsin mi? Gelsin.
Kaan galiba. E, ne Samet.
<laughs> Oy helal lan.
Pası Kaan.
İyi de, iyi de pas yapıyor ha.
Egemen güzel çıkardı. Yasir aldı. Kerem karşısında. Yasir geri dönmek istedi.
Oğlum bize top geçmiyor lan.
Alperen. Kaleci Alpero. Bıraktı Samet. Semih. Değil, Kaan'mış. Kaan. Çıkardı Yasir. Yasir bıraktı Samet. Samet vurdu ve gol. Çok sert oldu.
Zıbadı ama ama zıbadı. İki.
<laughs>
Ama zıbadı.
Güzel bir şey olmaz. Kerem şimdi gidiyor. Yasir aldı topu. O da Fen Lisesi'nde.
Mustafa abi niye öyle yerinde duruyorsun ya? Biraz yardım et.
Aldı şimdi Kaan. Semih. Kaan, Semih.
Haydi Mustafa abi, haydi Mustafa abi, haydi.
Kaan. Semih.
Tam zaman gol.
Çıkardı Samet. Samet.
Ay! <laughs> Üç.
Mustafa abinin to- ayağı topa dedi. İnanılmaz bir şey işte. Mustafa abi gidiyor. Karşısında Samet abi, Semih abi. İkizler onlar. Niksar Spor'un oyuncuları.
Oy.
Kaleci ileri dikti. Mustafa abiye gelmedi. Yasir vurdu kafayı. Samet aldı. Kerem orada. Mustafa abiden kapamadılar topu.
Oy.
Yasir. Yasir.
Şimdi bir gol geliyor.
Yasir çekti.
Bir gol.
Yasir geldi Samet'e.
Şimdi izle gol.
Samet.
Ha gol geliyor.
Samet Semih. Samet abi bıraktı. Samet abi. Bıraktı Kaan. Göremedi orada.
Oy Yusuf.
Stoper.
Ya Yusuf onu at bana.
Yusuf kötü yaptı onu. Aldı şimdi. Kaan çıkardı. Semih vurdu kaleci.
Uy, helal lan.
Kerem aldı şimdi. Kerem aldı.
Ya Kerem.
Bıraktı Kaan'a. İndirdi. Semih abi vurdu kaleyi.
<laughs>
<laughs> Yusuf'un götü yanıyor.
Tarihi defans Ramos.
Yusuf'un götü yanıyor. Yasir. Yasir. Daha demin Da aldı Semih. Semih. Çevir içeri.
La dalın şu adama, boş yapmayın da.
Yasir.
Allah Allah, hala yerinde bekliyor ya.
Yasir. Şimdi Kaan. Kaan dışarı gönderdi topu. Top bu. <laughs> Bu da stoper. Yusuf.
Ben de Baba Piro.
<laughs> Sen kimsin lan?
Ben Baba Piro.
Musa üç oldu, üç.
dört dört. dört oldu dört. dört dört. Şimdi haklarını yemeyelim yani, tamam oğlum, biz hak yemeyiz değil mi?
üç de oğlum.
Yok kanka, cidden dörttü.
O harbi üç lan.
Gerçekten dörttü kanka.
Daha demin gol oldu mu?
Oldu kanka gerçekten. O goldü, o goldü.
O zaman ben. O zaman.
Dört.
Ya. <laughs> Kaleci adamlar.
Yo oğlum, biz girmek için şey yapıyoruz. Girince de pek bir şey.
Girince de biz de dalga geçecekler, aynı şey.
Girince de pek bir şey olmayacak ama neyse.
Egemen pası Kaan aldı.
Hadi bir gol, hadi bir gol.
Şimdi Yasir. Kerem çıkardı. Alperen ayağıyla temiz.
Oy.
Samet abi Yusuf'u geçemedi. Kerem. Kerem vurabilir. Samet abi baskıda. Kaan, Semih.
Oy, faul ha.
Of ne güzel pas açtı.
Şimdi beş gelir mi?
Samet. Samet geldi. Çevir içeriye. Ana. Top geldi.
Ne denedin abi?
Kaan.
O nasıl pastaneyle?
Niksar Spor'un degajcısı.
Baba Piro.
<laughs> Baba Piro. Bundan sonra adım Baba Piro.
Baba Sigma. Şimdi gol geliyor mu? Beşinci gol geliyor mu? Beş.
Yine yüz T L arkadaşlar.
Bir beşinci gol, gol bile gelmedi.
Şimdi gireyim ben gol atacağım.
Oy Baba Piro Sigma ya.
Araç çık. Maç izliyorum. Dur dur.
Abi.
Hadi artık gol.
Egemen. Egemen vurdu Alperen Ren Ren.
Hadi.
Ama o kaleci normalde de atamazlar zaten.
Oy. Oy. Oy.
Şimdi Semi abi. Semi abi. Samet abi.
Ay, la da sana.
Samet abi çıkardı oraya.
Baho.
Çıkar gerinden. Allah kahretsin.
Abi dikkat abi.
Abi.
Abi dikkat abi. Ulan, ulan şanslıyız he.
Baba Piro kaleci.
Şanslıyız he.
Baba Piro kaleci ileri doğru.
Senin atacağın degajın.
Kerem. Kerem. İnanılmaz. Kerem.
Gel aman.
Ah be. Kaçırdı.
Bir
Kaan. Kaan.
Şimdi verdi pasını.
Semi abi, Samet.
Şimdi koydu.
Samet abi aldı. Çıkardı. Bu gol. Bu gol.
O gol ya.
Anam.
Kaleci Furkan.
Dollar.
Şimdi Kerem. Kerem.
Ne diyorsun amına?
Aa Mustafa abi o gol bak. O gol sana bu gol.
Faul.
Ah.
Faul.
Ah.
Gol. Gol geliyor.
Kaleci, kaleci gol yemeye hazır ol.
Beşinci gol geliyor. Dışarıda atabilir, o yüzden sen.
Şu an var ya mutlu olarak gol yiyoruz. <laughs> Normalde söverim ama.
Beş geliyor. Oley.
Ve ve.
Kaleci nereye gol istiyorsun? Ana paslaşarak kullandılar lan. Aha gol. Gol bitti, beş oldu. Mustafa abi.
Egemen'le ben değişeyim.
Egemen'le değişmesin Mustafa abi.
Ceyhun'la Egemen aynı takımda olsun ya.
Mustafa Egemen'le ben iyi şey yaparım ya. Aynen.
Ben de aslında.
Ya Ceyhun'la Egemen aynı
Ben pasarım baba.
Ben bilmiyorum Mustafa hadi. Mustafa beni biriyle değiştirin ya, fark etmez ya.
Yani ben de.
Gireyim de. Egemen.
Kaç gollüğünü?
Tut tut. O zaman Kerem'le şey çıkar Mustafa, bir şey olmaz.
Ama biz beş gol dayandırdık.
Kerem'le şey çıkar, bir şey olmaz. Al video. Top atsana da. Ver ver topu ver. Mustafa başlayayım mı?
Çek beni, çek beni.
Bence çok güvenlidir arkadaşlar. Nasılmadı? Yapmayın ya. Vallahi yeminle. Ben sadece böyle yaptım. Bu gitti bir dakika koydu.
Oo, hep bizi değiştiriyor ya.
Ama aşağıda adamın evlenme günü var. Defol lan. Ya oturma ya. Ya oturmadan bir de oturuyorsun. Oturuyorsun bir de oturuyorsun. Ama hiç utanmadan utanmıyorsun değil mi lan? En olsun. Sen sus, terlikten gelmiş.
Mahmut
Abi bana buraya ara. Sen gidiyor musun? Nereye? Arabaya mı bindin?
Dubai.
Dubai'ye. Dubai mi?
Ne büyük. Ne büyük ya.
Ya Musa abi
Gel.
Gel gel.
Bak böyle.
Gel
Baba. Baba.
Ne yapıyorsun oğlum? Yavaş at.
Kaydarsa arası benim.
Yavaş lan yavaş.
Mustafa abi. Mustafa abi.
Ben ne yapayım?
Mustafa abi. İki gol oldu ya. O nasıl direkt lan? O direkt oldu bir ara orada.
<laughs> He, merhaba. Yani komik misiniz?
Egemen maçla ilgili açıklama yapar mısın? Furkan abi maçla ilgili açıklama yapar mısın?
<laughs> Egemen olmadığı için kaybediyoruz opsiyonel.
Evet. <laughs> Evet Mustafa abi ilerliyor. Attı çalımını, verdi pasını Batu. Batu defansa verdi. Defans bir şey. Ee, defans ne yapıyorsun defans?
Kerem atmaya çalıştı defans.
Yani Kerem.
Kerem, Kerem gidiyor.
Kerem ne yaptın Kerem?
Kerem, yapma.
Kerem. Evet. Karşıdan hata çıkıyorlar. Uzun top. Uzun top atacak herhalde. Uzun top.
Berat çok güzel attı Kante.
Kante. Aha gol.
Kante. Kante çok güzel çalım. Kante. Kante verdi başını. Gol değil.
Aha kaleci Furkan tuttu. Yasin. Verdi pasını. Kante.
Kante.
Defanstan kaleye. Kale. Attı degajını. Yukarı değdi. Ceyhun yeğenim çalım attı. Çalım atıyor hala. Verdi pasını. Top kaybı mı yok. Batu. Ceyhun. Kante. O. beş numara. O. Kante. Verdi. Yasin. Gol değil. Ceyhun topu, Ceyhun başlıyor. Ceyhun verdi Batu'ya. Batu out kullanacak. Batu uzun uzundan gönderdi. Mustafa abi. Mustafa abi at çalımını. Mustafa abi. Kerem gol!
Şunu tutsana. Sen çek. Mustafa abi. Mustafa abi.
Bence faul yok, temiz.
Mustafa. Mustafa abi. Mustafa abi. Üç gol oldu ya. Tamam.
Al kanka.
Kaçırdın olmadı.
Al al.
Ne yapayım?
Kamerayı çek.
on iki dakikalık bir yayın.
Ben ne zaman giriyorum? Oo.
on üç dakika olacağını Instagram'da canlı yayın açsaydınız. Bunun marka ne lan? Kamera iyi idare eder diyor.
Mustafa abi. Ya. Böyle golünü atsana keşke. Havadan gel. Sen bak ben böyle böyle vuruyorum. Oğlum top içinden geçiyor. Ben de diyorum top niye içinden geçiyor? Oğlum ben direkt ben voley sinir oluyorum işte. Havadan vurdum ayağım boşluğa geldi.
Şey buna bir şey oldu yalnız. Şey elim çarptı da biraz yakınlaş.
Oğlum niye?
Şey bilerek yapma.
Aslanım.
on dört dakika Instagram'da canlı yayın açsaydın. Daha güzel olur.
Bak koçlarda şöyle yaparsan adam seni gebertir. Herkes katılmaz.
E, katılan katılır işte izleyen.
Hayır bunu
Müzik koyacak mısınız? Ses yayınlanacak mı?
Geriye
Buna izleyen olur mu? Kaç takipçim var?
Mustafa abi.
Mustafa abi buraya gelince.
Ayağımı sikeyim. Mustafa abi.
Benle Egemen.
Şimdi yeniliyor muyuz? Yer mi değiştiriyorum?
Hoppa.
YouTube videosu içinmiş. Maç çeksene.
Ben ne çekiyorum oğlum, dur.
Ben niye çekiyorum oğlum?
Oğlum sen YouTube'dan niye anlarsın?
Ben nereden anlıyorum YouTube'dan?
Lan bir milyon takipçi yok musun?
Aynen. İbrahim Yılmaz'ım ben.
Dur lan.
Sus. Kameranın önüne geçme.
Oğlum dur.
Hı.
Sıçamına koyayım. Ne? Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Tükürürse sikerim.
As.
Ben şimdi nasıl çekeyim? Aa çekmedi. Şimdi devam.
Yedik.
Aynen.
Oğlum bir de oyun oynuyorlar la. <laughs>
Oo aslan gelmiş. Lan. Ne? Ne? Aynen. Diyorlar ki.
Görüşecek.
Kamera da güzel değil o kadar.
Ya Mehmet düzgün çeksene ya, nereye çekiyorsun? Topu çeksene.
Al.
Oğlum lan.
Topu çek dedin.
Tamam gel top çekelim, ver şunu.
Oğlum benim değil, sus telefon.
Hiç bilmiyordum ya.
Evet. İki saniyede telefon aldım.
Ne kadar ha?
Yayınlarda bu sik suratı görürlerse inşallah bir şey demezler.
Ne biliyorsun lan ya?
YouTube. Ne var anasını?
Lan evet, bu YouTube'da yayınlanıyor.
Ee.
Sarı dolar yersin.
Benim değil ki. Enes.
Hesabı sana satarım.
Bana niye alayım oğlum?
Ailenin çok.
Birader elim yoruldu be.
Telefon aldın ya hemen de şey yapıyorsun. Hemen havalelere gidiyorsun sen de ha.
Neye?
İyi ki telefon aldın.
Değil mi? Şunun adı ne?
Vinicius Junior yazıyor oğlum. Görmüyor musun ne yazıyor?
Wine Junior mu? Ne onu? İngilizcem sıfır.
Vinicius Junior.
Şu telefonun sahibine bir şey desenize lan.
Mustafa abi.
De bağırsana.
Sen bağır oğlum, ben niye bağırıyorum?
Mustafa!
Abi diyor oğlum, nereye bakıyorsun? Bu Mustafa abi.
Oğlum şunu değil mi?
He oğlum Mustafa abi o.
Kim lan Mustafa?
Sen zıt mı? Sen kafanda bir şey mi var?
Ha, şu. Mustafa abi! Oğlum onu tut şunu iki dakika. Tut.
Hoppa.
Tut. Elini tut.
Hoppa.
Ağzını ağzını.
Ya hoppa.
Tutsana oğlum.
Tamam hoppa.
Tut.
Tamam hadi ver hoppa.
Bırakacağım.
Bırakırsan parasını ver.
Lan! Yayını kesiyorum. Mustafa abi. Yetmez mi?